Günaydın sevgili dostlarım. Şimdi öyle güzel bir yere getirdim ki sizi. Belki daha önce defalarca izlemişsinizdir televizyonlardan. Zeki Müren'in Bodrum'daki evine geldik. Zaten bu caddeye de Zeki Müren Caddesi olarak geçiyor. Şu bayraklı gördüğünüz yer. Şimdi orayı en ince detayına kadar hep istemişimdir bir gezmek ama kısmet olmadı. Arkadaşlarımla şimdi kısmet oldu. Bakalım Zeki Müren. Evet. Sanat Müzesi olarak evini bu şekilde. Giriş kapısı böyle. Buradan giriyoruz şimdi. Haydi bakalım. Demek ki sanat güneşimiz Zeki Müren her Bodrum çarşısına indiğinde, çıktığında bu merdivenleri çıkıyordu. Bakalım. Tabi her müzede olduğu gibi burada da ticari amaçla bir büfe kurmuşlar. Kim bilir o ne olarak kullanılıyordu o vakit. Şöyle. Evet. Evi girişi. Haydi bakalım giriyoruz. Şimdi oturma odasına giriyoruz. Eski televizyonlardan rahmetlinin. Vay vay. Evet. Burası köşe takımı. Atatürk'ümüzün resmi. Vay vay vay. O kıymetli kostümlerinden birisi. Şu işler, şu nakışlar.
Burası da mutfağı. Böyle bir ocak, şömine yeri gibi yeri var ama burayı şey yapmış. Çatallarına. Masası, bir köşe takımı var. Bunlar çok eski makaralı teyip sistemleri. Bilenler bilir. Plakları burada. Tabii aynı sistemde bir sürü makaralı ve kasetli sistem. Burada da konsollu radyolardan. Bunları da hatırlayan hatırlar. Antika artık bunlar. Şimdi buradan üst kata çıkacağız. Hadi bakalım. Bu sevgili dostlarım kaneviçeyle işlenmiş bir küçük bir masal hikayesi. Bu da Kahır Mektubu'nun meşhur kaneviçeye işlenmiş hali. Burası kostüm odası herhalde. Çok güzel.
Meşhur çizmeleri burada. Vay vay vay. Evet, giydiği ayakkabılarından birisi. Hepsi topuklu zaten. Özel yapım. Allah rahmet eylesin.
41 falan giyiyor. Şuna bakar mısın? Baksana.
Altın plak ödülü.
Çok eski hatırlamazsın.
Vay.
Ha?
Sanat güneşimiz sevgilerle Hilmi Coşkun. Yılın sanatçısı ödülü. Odaya daha geçiyoruz. Burası da böyle bir oturma, dinlenme odası gibi. Eski televizyonlar, köşe grubu. Bunlar da ödüllerinin devamı. Subay Okulu diploması. Sayın Zeki Müren Bodrum. Ne yazıyor? Yukarıda künyesi yazılı ve fotoğrafı bulunan öğrenci 45 net dönem eğitim ve öğretimi başarıyla bitirmiştir. Piyade Subay Okulu diploması. Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı Madalya Beratı.
Gel gel. Buraya abine çek gel. Abine ve çocuklarına çek. Bak adam nasıl askerlik yapmış. Bak nasıl askerlik yapmış bak bak. Bak paralı askerlik yapmamış bu.
Helal olsun.
Hı. Gördün mü delikanlıyı?
Bravo.
Meşhur kol düğmeleri.
Bak nerede doğmuş?
Çok güzel yüzükleri.
1950 Bursa'da.
Programda kullandıkları kolyesi.
Yani.
Ay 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 ay, takıların güzelliğine.
Hastane Hemşerim.
Evet.
Kıyafetler.
Çok bildiğim bir şeyle karşılaştım. Yüzünde hep gördüğümüz o büyük çerçeveli gözlükler. Aynen. Meşhur gözlükleri.
Broşlar falan baksana.
Vay vay vay. Bunlar da yine ödülleri.
Baksana buraya. 1960.
Gün ve
Bak. Piyade okulu, yedek subay. Baktın mı abi?
Ses Dergisi'nin ödülü. Sabah, Milliyet. Güzel Sanatlar Akademisi diploması.
Baba bak. Ne? Niye?
Vay, hayranlarından gelen mektupları. Şimdi mektuplar ne kadar değerli. Şimdi aşağıya iniyoruz. Çok güzel bir duvar halısı. Söyleyemem derdimi hiç kimse. Burası kapı girişi. En havalı olan yerlerde bu kapı girişleri zaten. Evet, bu da kapısı.
Biraz önce hoş geldik. Şimdi Allah'a ısmarladık. Nurlar içinde yat. Kıymetli sanat güneşimiz Zeki Müren. Şimdi onun ruhuna da bir Fatiha okuruz. Ama öncelikle şu bahçesini göstermek istiyorum. Burası da verandasıymış. Çok garip bir yer döşemesi yapılmış. Özel çakıl taşlarından değişik bahçesine çıkalım bakalım bir. Bu da heykeli ve aracı.
Şu toprağın birini versene resim çekmek için yardım mı? Bak şurada da olabilir.
Şimdi çıkıyoruz. Kıymetli dostlarım, biz öyle güzel bir tezgaha geldik ki şu elimdeki yüzüğü göstereyim size. Sonra diğerini de göstereyim. Abicim adınız?
Mustafa ne mutlu.
Mustafa Bey.
Ne mutlu soy ismi. <laughs>
Mustafa ne mutlu. Ne kadar güzel soyadınız var. Hep mutlu olun inşallah. Onun tezgahı ailecek işletiyorlar. Bunların hepsi el emeği. Buradaki cam parçalarından burada akşamları canlı bir şekilde bu yüzükleri, küpeleri ve kolyeleri yapıyorlar. Gerçekten çok güzel şeyler. Hani boncuklar falan da evet kullanıyoruz ama bu camların ve el emeği olmasının özelliği ayrı bir güzel. Şimdi şöyle bir iki tane yüzük aldım.
Merhaba. <laughs> Burada geldi.
Halen de bakıyoruz. Şurada kolyeler var. Biz hanımlar bunları görünce dayanamıyoruz zaten. Burada ne alırsan 30 lira. Bir tek şu şeyler 50 lira, küpeler çift olduğu için o da.
Magnetle de var orada. Evet.
Kolye, bileklikler, küpeler, yüzükler, küpe değil yüzükler.
Magnet var.
Magnet de varmış burada. Ne alırsan 30 lira. Gayet güzel. Eğer yolunuz Bodrum'a düşerse yeri de Halikarnas'a doğru, Zeki Müren evine doğru sahilde. Gayet güzel arkadaşlar. Bakayım başka şeyler bulabilir miyim? Onları da size daha sonra gösteririm. Şimdilik hoşça kalın. Ne bak? Seni şeker seni ya. Şunun güzelliğine bak.
Evet sevgili dostlarım, bir gezimizin sonuna geldik. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın kıymetli dostlarım.